Benlik dışı tema. Duyguların aslında sistem hata kodları. Bir anda sinirleniyorsun. Bir anda yoruluyorsun. Her şey saçma geliyor ve sonra kendine diyorsun galiba ben bozulmuşum. Hayır. Sadece yanlış şekilde çalışıyorsun ve sistemin sana uyarı veriyor. Tıpkı bir bilgisayar gibi. Error. Kendin olmuyorsun. Human Design'da buna benlik dışı tema deniyor. Yani kendin gibi yaşamadığında sistem duygusal bir sinyal gönderiyor. Bu sinyaller kötü hissetme değil, yanlış yoldasın uyarısı. Ama biz ne yapıyoruz? O duyguları bastırıyoruz. Sonra yıllarca niye aynı döngüdeyim diye terapiye gidiyoruz. Generator'ların hata kodu hüsran. Çok çalışıyorum ama hiçbir şey olmuyor. Çünkü yanlış şeye evet demiş olabilirsin. Manifesting Generator'ların hüsran ve öfkenin karışımı. Neden yapamıyorum diye kendine sinir, neden anlamıyorlar diye dünyaya sinir. Manifestor'ların hata kodu öfke. Beni kimse rahat bırakmıyor. Çünkü biri seni kontrol etmeye çalıştı. Projector'ların hata kodu kırgınlık. Ben demiştim. Çünkü seni davet etmeden fikrini sundun ya da yanlış insanları yönlendirdin. Reflektorların hata kodu hayal kırıklığı. Her şey anlamsız hissi. Yanlış çevrede yanlış enerjiyi yansıtınca olacak olan bu. Duyguların düşmanın değil, sadece çözüm için birer araç. Sistem sana mesaj atıyor. Bu senin yolun değil. Enerjini burada kaybediyorsun. Ama biz ne yapıyoruz? İlacını alıyoruz. Bastırıyoruz aslında belki de. Ve aynı döngü yeniden başlıyor. Her sabah sistemi komple kapatıyoruz ve bir sonraki sabah belki tekrar komple açıyoruz. Benlik dışı temayı tanıdığında artık neden böyle hissediyorum diye sormazsın. Sadece hangi yöne sapmışım dersin ve enerjini düzeltirsin. Çünkü sistemin seni cezalandırmıyor, yönlendiriyor. Yorumlara tip yaz ve doğum bilgilerini gün, ay, yıl, saat ve şehir olarak info et kozmikyol nokta com'a gönder. Sana özel benlik dışı temanın ne olduğunu açıklayan kısa yazıyı göndereyim. Hangi duygunun hata, kalın, hata kodun olduğunu birlikte çözelim.